Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bugün de çok güzel, güzel mi güzel bir belediye binası on ikiye geçiş yapacağız. Ve gerçekten bak tam donanımlı hesap. Bu hesapları bul. Bu hesapların video planlamasını yap. Bu hesapları daha sonra donat. Bu videoya başlık hazırla. Bu videoya bir başlık yazısı hazırla, bilmem ne gibi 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 gibi. Konular bir ton fazla arkadaşlar. Bundan dolayı ne yapacağız? Sizler de bu videoya bir like atarsanız çok memnun oluruz ki bu videoların devamı seri şekilde gelebilsin. Biliyorum ki şu an like'ınızı attınız. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Buyurun başlayalım. Belediye binası on ikiye geçişte bizlere neler vermiş? Gördüğünüz gibi artı beş kahraman güçlendirme, güç artışı, kaynak artışı, yıldız bonus artışı vesaire vesaire vesaire. Bitmez. Biter mi? Tabii ki köyün içerisine geçerek devam edeceğiz. Şimdi bu köyün içerisinde neler var bir onlara bakacağız ama depolarımız dolu. Bu çok güzel bir haber bizim için. Önce şu karakteri bir toparlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi belediye binasına tıkla diyor. Bu aslında köy bir iki gün önce geçti ama bizi arka tarafta beklettiğimiz için bizi biraz bekledi arkadaşlar. Şimdi taze taze bir belediye binası on ikide köyün içerisinde hangi büyülü ögeler var? Buyurun onlara bakalım. Gördüğünüz gibi rünler, çekişler vesaire kitaplar havada uçuyor. Baya baya dolu dolu geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunlarla yetinecek miyiz? Yetinmeyeceğiz. Hemen geliyorum madalya kısmına. üç yüz altmış sekiz madalya var. Bu demek oluyor ki tekrar çekiç alabileceğiz arkadaşlar. Bu kısım da okey. Peki baskın madalya kısmına gelelim. bin yirmi üçte baskın madalyamız mevcut. Bereket versin arkadaşlar. Onu da kullanacağız. Şimdi abi buraya kadar okeyiz. Tamam. Lig olduğu için öncelikle hero basamayacağız arkadaşlar. Onu bir kenara yazarsak çok memnun olurum. Dezavantajlı olduğumuz konu nedir? altıncı inşaatçımız maalesef ki yok. Şimdi bir yan köye bakmak istiyorum. Neden yok altıncı inşaatçımız? Bir ona bakalım. Şimdi öncelikle belediye binası yedide. Bu dokuza kadar gidecek zaten. Şuraları bir hızlandıralım. Araştırmamıza bir bakmak istiyorum. Henüz basamamış burada. Gördüğünüz gibi abi top arabamız var. Neyse artık ganimet tamamlandıkça onlar basılır diye düşünüyorum. Ve buraya kadar gelmişken önemli bir şey var mı? Vallahi yok ya, şu an altıncı inşaatçı almak için basacağım bir şey yok. Ondan dolayı buradan çıkıyorum. Ora beni ilgilendirmiyor. Biz geçiş konumuza odaklanalım. Troll düzenimiz de yok ne yazık ki. Ama sıkıntı değil. Şimdi belediye binası on ikide bizi neler bekliyor onlara bakalım. Savunma mekanizmasında gizli Tesla cehennem kulesi tabii ki alınacak ama şu nokta için beni bir tık bekleyebilirse çok sevineceğim. Elimde kahraman çekici var mıydı bir baktığımda çok güzel, o da mevcut. Öncelikle kraliçem neredesin? Şöyle bir bakıyorum. Kraliçem çok güzel. Hemen buraya bir seviye atıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu bir kitapla bitirelim. Bu güzel. Artı bir kraliçemiz hayırlı uğurlu olsun. Çekişte bunun devamını belki getireceğiz ama şöyle bir bakacağım. Hemen abi şuraya geleceğim. Tamam. Araştırma iksiri de alınmamış. Bunu öncelikle alacağız ama önce bir planlamamızı yapalım. Ona göre devam edelim. Daha mantıklı olacaktır. Şimdi beş inşaatçımız var. Ligde olduğumuz için hero basamıyoruz. Bunu belirtmiştik. Peki abi Çekişleri ve diğer bölümleri nereye kullanacaksın? Tabii ki arkadaşlar öncelik olarak Klan Kalesi dokuz gün on sekiz saat istiyor. Ama artı beş burada görmüş olduğunuz birim kapasitesi benim için çok önem arz ettiği için ben gözünün yaşına bakmadan arkadaşlar burada dokuz gün bunu yükselteceğim. Bu birinci aşamamız. İkinci aşama nedir? Kartal topu. on bir gün süre istiyor. on bir milyon da altından tasarruf etmiş olacağız arkadaşlar. Bu da ikinci konumuz ama şöyle bir üzüntü verici durum var ki laboratuvarım gördüğünüz gibi abi burada of. Ama neyse, laboratuvar bölümünü tekrar ekstra bir çekerim diye planlıyorum. Ondan dolayı ne yapacağım, ben buraya iki tane araştırma iksirini hemen basacağım. Bu hemen bitsin de ben muhtemelen yayından sonra bu bölümün ikincisini çektiğimde laboratuvar kısmına öyle devam ederiz. Şu nokta için bekletebiliriz. Şimdi ordu kampları arkadaşlar bu noktada çok önemli. dokuz gün on sekiz saatten bizi tasarruf ettirecek. Bunun yanında artı beş birim fazla alacağımız için arkadaşlar çekişleri gerçekten ordu kampına kitap, çekiç ne varsa kullanmak en mantıklısıdır. Neden diyeceksiniz abi? Şimdi sen ordu kampını basacaksın ama ordu kampını basmak yerine on bir gün burada kartal topu var. Ya şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Siz savunma noktasında bir ikinci plana atabilirsiniz. Neden diyorum bunu? Ordu kapasiteniz fazla olursa sizler de daha iyi savaş yapabilirsiniz. Bu önemli aslında. Ben bundan dolayı öncelikle ordu kampını gördüğünüz gibi bir adet vuracağım. Daha sonra bunu kitapla hemen bitireceğim. Birinci ordu kampımız direkt bitmiş olsun. Geliyorum ikinci ordu kampına. Bunu kitapla bitiremeyeceğim. Neden? Kitap yok arkadaşlar. Ya altın bileti olsa dediğim gibi buradan alırız ama zaten sezon yeni başladı. Ondan dolayı bu noktalara değinemeyeceğiz. Şimdi buraya kadar okeyiz miyiz? Okeyiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Laboratuvar kısmında görmüş olduğunuz gibi dört gün altı saat istiyor. Bunu çekiçle veyahut kitapla bitirebilirsiniz ama ben şu an oradaki hakkımı kullandığım için ne yapmak istiyorum biliyor musun? Öncelikle şuraya bir geleceğim. Arkadaşlar iki tane inşaat iksirimiz var. Bu yirmi saat demek. Her halükarda ben bunu bastığımda bu elime gelmiyor. Ama kalan birimi taşla bitirebilir miyiz? Yani onu bir düşünebiliriz ama şöyle bir şey değinmek istiyorum. Her şeyin kitabım var mıydı? Ah be, her şeyin kitabı da olsaydı çok mükemmel olacaktı benim için ama neyse, sıkıntı değil. Ben çekicimin birini de arkadaşlar buraya kullanacağım. Dediğim gibi laboratuvarda da bu bölümün içerisinde geliştirme yapmazsam çok üzülürüm. Ondan dolayı çekicinin birini buraya vuruyorum. Bu gitmiş olsun. Daha sonra dükkana geleceğim. İnşaat çekicim bir tane daha istiyorum hemen. Bunu aldığım gibi buraya kadar okeyiz bu konu içinde arkadaşlar. Daha sonra ordu kampının bir diğerini hemen bunu da çekişle bitiriyorum. Bu da aradan çıksın mı diyeceksiniz. Çıksın arkadaşlar. Şimdi aklınızda bulunan diğer sorularımdan biri şu olabilir. Abi atölyeyi basmadın. Şimdi atölyeye basılacak eyvallah ama arkadaşlar şu nokta için köyünüzün içerisinde yükseltmeniz gereken birimler daha önemli olduğu için burayı verebilirsiniz. dört gün. İnşaatçınız da boşta varsa verin arkadaşlar. O konuda hemfikiriz, sıkıntımız yok. Verin gitsin. Bu yükselsin arkadaşlar arkada. dört inşaatçım var zaten. Ben burada ordu kampının birini bitirdim. Şurada birini bitirdim. Hemen geliyorum. iki tane de ordu kampım var. Her halükarda buradaki iksirlerle beraber şu iki ordu kampını da basmalıyım.
Bunun altını çizelim arkadaşlar. Hemen geliyorum, bir iksir takviyesi alacağım. Tamam, kurtarıyor mu? Kurtarmıyormuş. Tekrarlayalım mı? Yok, şurayı bir toparlayalım. Şimdi kurtaracak, çok güzel. Hemen ordu kampını da birini bastım. Bu da inşaata gitti. Gelelim buraya abicim. Şimdi buradaki ordu kampını da basarsak ne yapmış oluyoruz? Tüm ordu kamplarının hepsi aslında bitmiş oluyor. İki defa alabiliyoruz. O da ne yapıyor? beş milyon. Elimdekiyle beraber kurtarıyor. Hemen bunu takviyeyle çektikten sonra geliyorum arkadaşlar buraya. Ordu kampını hemen sonunu basıyorum. Şimdi ordu kamplarını kafadan sildik ya. Artık dikkat edeceğimiz noktalar nedir? Öncelikle şimdi klan kalesini burada basacağız arkadaşlar ama bunun için bize çekiç lazım. Çekiç de kullanamayacağımız için ne yapmamız lazım? Bunu da normal süreyle verdikten sonra her halükarda bekleyeceğiz. Normalde benim ilk basmam gereken bina burada klan kalesidir arkadaşlar. Ama şu da önemli ki artı beş birim alacağım ama artı beşi ordu kampından da alabiliyorum. Klan kalesinden de alabiliyorum. Şimdi siz şunu düşünebilirsiniz. Her halükarda beş birim burada da aynıdır, burada da aynıdır. Ben şimdi normalde dört gün için kesin laboratuvarda kullanmam arkadaşlar. Çekiç sizler de zaten dört gün süre ise basmayın. Elinizdeki inşaat iksiri hızlandırın ki ben öyle yapacağım şu an. İki inşaatçıyı da verdikten sonra. Hemen şuraya geliyorum savunma sisteminde. Şu iki binayı da alacağım arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi tamamı bitsin. Savunma sistemi, yeni cehennem kulesi, bunu da almış olalım. beş inşaatçımızı da verdik ya. Şu nokta için benim için ne önemli biliyor musunuz? Şimdi ben iki gün zaten iki tane arka arkaya araştırma iksiri bastığım için laboratuvar bitecek. Laboratuvarla devam edeceğiz ama bununla da yetinmiyoruz arkadaşlar. Bu noktadan sonra ne yapmalıyız? Hemen geleceğim. Abicim neredesin? Bir inşaat kulübesi bulabilir miyim? Seri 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 şöyle bir bakıyorum sağıma soluma. Ha tamam. Hemen iki tane inşaat iksirini burada takviye olarak bastım. Bu da yirmi saat demektir benim için. yirmi saat içerisinde gizli teslim etmiş olacak. Cehennem kulesi hemen hemen bir gün kalacak arkadaşlar. Bu gelecek. Diğer inşaatçıların süresi hepsi azalacak. Bunlarla beraber daha devam edeceğim zaten. Bu geldiği gibi klan kalesini o şekilde basarız. Zaten takviyenin içerisinde de şöyle geldiğimde bir tane inşaat çekicini altı gün yedi gün sonra alabiliyormuşuz. Bu üzüntü verici ama sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar buradaki laboratuvarımız bitsin. Hemen bölümün devamına o şekilde başlayalım. Çünkü inşaatçım gelecek. Kalan kısmı da o şekilde bitirmiş oluruz diye planlıyorum. Evet dostlar, laboratuvarımız boşaldı. Bir inşaatçımızı da boşa çektikten sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ne durumdayız bir bakalım. Önce şuraları bir toparlayalım. Bu arada depoları da tekrar doldurdum arkadaşlar. Hızlı şekilde ilerlemek için önce şu taş kutusunu hemen kaldırmak istiyorum. Bildiğiniz gibi taş kutusunu ne kadar hızlı kaldırırsanız arkadaşlar o kadar hızlı yenisi çıkacaktır. Bundan dolayı köyünüzde taş kutusu görürseniz hemencecik kaldırın arkadaşlar. Şimdi buraya kadar okeyiz. Peki neler yapacağız? Bugün dediğim gibi arkadaşlar laboratuvar kısmına abanacağız. Laboratuvar kısmında da zaten görmüş olduğunuz gibi onuncu seviye çektiğimiz için bir sıkıntımız yok. Buyurun devam edelim laboratuvar aşamasından. Laboratuvara hemen geçmeden önce bir belediye binasına tıklayalım. Elimizde neler kalmıştı bir onlara bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi savaş çekicileri, büyü çekici, bunun yanında kahraman çekicimiz de mevcut. Bunları da değerlendireceğiz.
Dilerseniz hızlı hızlı hemen şu elimizdeki kara iksirle beraber bir adet kraliçe basacağım ama baskın madalyası var mı? Ah be, kalmamış. Keşke o biraz olsaydı da hızlı şekilde kahraman kitabıyla, kahraman kitabım var mıydı? Hatta onu tam hatırlayamadım ama bir bakacağım. Yokmuş, neyse. Artık olmaması daha iyi herhalde şu an. Ondan dolayı kraliçeye geliyorum arkadaşlar. Bir seviyesini seri şekilde verebilirim. Bunu şu şekilde an itibariyle arkadaşlar atmış bulunmaktayım. Bu da yükselsin. Güzel. Şimdi gelelim araştırma kısmımıza. Bildiğiniz gibi laboratuvar kısmına zaten abanıyorduk. Bu noktadan sonra büyü çekici ve savaş çekicimiz elimizde mevcut. Bunları tekrar ikinci seferde alabileceğiz. Bunun da mutluluğu içerisindeyim aslında. Bu şekilde devam edeceğim. Öncelikle burada hibrit konusuna ağırlık vereceğim için biniciyi çekişle hemen basıyorum. Bir de elinizde çekiç olursa her halükarda bunu kara iksir birimlerine kullanın arkadaşlar. yüz beş bin kara iksirden ve sekiz günden tasarruf ederek hemen burada çekicim birini kullanmış oldum. Daha sonra geleceğim. Büyü çekicim vardı. Büyüler noktasında ne yapacağız? Tabii ki büyü çekicini de arkadaşlar kara iksir birimlerini kullanın. Sonuçta iksiri kolay kasıyorsunuz. Kara iksir bir tık daha zor diyebiliriz yani. Şimdi aslında şöyle düşünebilirsiniz. Abi büyülerime baktığımda zehirim bile düşük seviye. Yani nasıl, nedir bu? <laughs> beşinci seviye olduğu için çekiç kullanmak şu an yersiz geldi. yetmiş k kara iksir hani çok da değil aslında. Bundan dolayı şöyle bir geleceğim. Bir daha bakabilir miyim? Tamam, büyü çekicimi her halükarda orada kullanacağım ama savaş çekicini ikileyebiliyor muyum? Abi abi bak bakıyorum. Savaş çekici bir tane daha alalım. Tamam. Madalyamız var zaten. Gelelim buraya. Tekrar savaş çekicini tekrar arkadaşlar biniciye kullanarak biniciyi kafamdan tamamen siliyorum. Bunu da bitirdikten sonra gelebilirim artık büyü çekicini kullanmaya. Şimdi dediğim gibi bu köyde zehir düşük olduğu için yani beş seviye olsaydı okeydim ama gidip de dört seviye çekiç kullanmak istemiyorum. Bundan dolayı benim için en önemli birimlerden biri artık öfke büyüsü. sekiz günden tasarruf ve yedi milyon yedi yüz bin iksirden de tasarruf ederek burada bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu da basmış olalım. Buraya kadar okey miyiz? Herhangi bir sıkıntımız yok sanırım. Tamam, artık ne yapabiliriz? İsterseniz zehirden devam edebilirsiniz, isterseniz de normal birimlerden devam edebilirsiniz. Ama aklınızda bulunsun, belediye binası on ikiye geçtiğinizde ilk olarak dondurma ile öfkeniz full olsun arkadaşlar. sekiz gün altı saat istiyor dondurma. Burada elektroyu da arada bir kullanacağımızı düşünerek hızlı şekilde elektroyu basmak istiyorum. Laboratuvarla tamamen ilişkimi keseceğim ama son defa bir bırakmak istiyorum. Normalde büyü çekici alabiliyorum ama büyü çekici artık almak istemiyorum. Savaş çekiciyle ilerlerim muhtemelen. Onun için de bir haftalık bir süreç beni bekliyor. Sıkıntı değil, bekleriz. Artık ben burada elektromu üçe vererek bunu da kafamdan silmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi geldik laboratuvar kısmını güzel şekilde ilerlettiğimizi düşünüyorum. Artık son olarak bir inşaatçım ve abi basmazsak olmaz dediğim klan kalesini sizlerle beraber burayı fullleyeceğiz. Gördüğünüz gibi dokuz gün on sekiz saat var ve iksir istemekte. Peki iksir buraya kullanırsak altın ne yapacağız? Abi hiçbir şey yapamıyoruz. Ondan dolayı bize iksir ürünü kullanalım abi diyeceksiniz. Şimdi burada elimde iki milyon iksir var. Bununla herhangi bir tane duvarı basalım. Tamam mı? Geliyorum, iksiri tamamen bitirelim.
Daha sonra şöyle devam edeceğim. Elimdeki buradaki görmüş olduğunuz duvar yüzüklerini de seri şekilde kullanıyorum. Ufaktan duvarlarımız da gelişe dursun. Şimdi iksiri harcadık. Güzel bu noktaya kadar. Bir adet de rün kullanalım. Hemen seri şekilde burayı bastıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Klan kalesini vereceğim. Ama klan kalesini vermeden önce ne yapmak lazım? Burada on milyon altını da harcamamız lazım ki. Ki zaten iki saat sonra cehennem kulesinden gelecek varmış. Aslında çok da harcamasam iyi olacak gibi. Çünkü klan kalesini bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi birçok birim var ama altınla basacağım ne var diye şöyle bir bakıyorum. Abicim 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 şimdi şöyle bir analiz ettim de tamam. Bomba kulesi yedi milyon. Ya da cehennem kulesi. Aynen cehennem kulesi basalım arkadaşlar. Ondan dolayı bir tane duvar basayım. Öncelikle bir tane iki milyonu verelim. Tamam. Zaten yedi milyon civarında da burada cehennem kulesine verebiliyorum. Tekrar bir analiz edeceğim. Bakıyorum tamamdır arkadaşlar. yedi milyon üç yüz bin istiyor. Altınım kurtarıyor. Zaten iki saat bekledikten sonra onu her halükarda halletmiş olacağız. Gelin artık klan kalesini basalım. Ve bu seri burada bitsin diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Belediye binası on iki içerisinde ne gerekiyorsa yapmış bulunmaktayız. Rünlerim hala elimde kaldı. Bunların da nedeni inşaatçının elimde olmaması vesaire vesaire. Zaten altınla kareksi, altın rünüyle kareksi rünü kaldı. Onlar da her halükarda kullanacağızdır sıradaki bölümlerde. Ama işte onlar videoya dahil olmaz. Biz şu anlık toparlamış olalım. Umarım belediye binası on iki geçiş hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ve beğendiyseniz de videoya like atarsanız çok memnun olurum. Günlük olarak da Clash of Clans içeriklerimiz sizlerle oluyor. Kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.